Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Uzun süre aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini simüle edeceğiz F C yirmi beşte. Bakalım nasıl bir video olacak. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz maça geçelim. Evet, karşılaşma başlıyor.
Well, hello to you, E A T V.
Abraham'la santra vuruşu yapıldı.
I'm Guy Mowbray, and I'm
İsmail Szymański.
It's a real pleasure to be here. It's been buzzing ahead of kick-off.
Szymański sıyrılmak istiyor Ndidi'den.
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
Szymański sakladı topu. Şimdi harika bir pas Oğuz'a.
options available in the middle.
Oğuz Aydın ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarıya gitti.
And it's gone wide. Might have been a slight miscue there.
Kalede Ersin var Beşiktaş'ta.
Just team sheet.
Well, it looks like a four two three one when they're in possession, may go to a four five one when defending.
Svensson orta alana doğru kat etti. Şimdi Orkun.
You'd think the double pivot in midfield, they're key to protect the back line.
Orkun bıraktı Rıdvan'a. Rıdvan. Şimdi Jota Silva. Onun pası Rafa Silva'ya.
Oh, what an opportunity this is.
Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva ceza sahasına girdi. Karşı karşıya Rafa Silva.
Rafa! And there it is! The goal that's broken the derby deadlock.
Rafa Silva. Derbide perdeyi açtı Rafa Silva.
And hasn't this crowd enjoyed it?
Beşiktaş'ın Portekizlisi sahneyi açtı. Çerni ve Jota Silva da sevinmeye böyle geliyor.
Well, here's the replay. You do have to feel for the keeper, though.
İşte Rafa Silva'nın pozisyonu ekranlarımızda.
He's been completely exposed. But once he's through, it's a neat finish, very coolly collected.
Yayıncı kuruluştan aldığımız görüntüler. Rafa Silva sağına çekti, sol doksana bırakıyor. Ederson Moraes'in gol sonrası görüntüleri. Evet, santra yapıyor Fenerbahçe şimdi. En-Nesyri, Talisca,
one nil then as we get started again.
Asensio. Pası En-Nesyri'ye.
En-Nesyri.
Nesyri Talisca. Pasta hata var. Geçmedi pas. Şimdi Rafa Silva. Pasını aktardı. Tammy Abraham. Abraham'la geldi Beşiktaş ceza sahası. Abraham sakladı, bıraktı bir kez daha Rafa Silva'ya.
And that would keep the attack moving nicely.
Rafa Silva ortaya.
Somehow, it's evaded everybody.
Evet, top Beşiktaş'ta bir kez daha Rıdvan.
Nicely sets it up.
Rıdvan orta denedi. Sekti top savunmadan.
Unable to find anyone with that.
Şimdi Jota Silva bıraktı Rafa.
Rafa, genuine chance.
Şimdi Abraham top ağlarda.
Oh, you can't stop them now. They've got another in double quick time.
Beşiktaş farkı ikiye çıkardı. Tammy Abraham. İnanılmaz pozisyon. Beşiktaş'ın hata. Bir kez daha golle bitiyor.
Well, here it is again, and this is great pressure high up the field. They don't just go in ones and twos, they all go together, and that makes it so difficult to play out.
İşte Jota Silva'nın pası ardından Rafa Silva bırakıyor Abraham'a. Abraham vuruşu da işi bitiriyor.
Then it's a nice finish after that.
Talisca santra yapıyor şimdi.
two nil then, as we get started again.
İsmail. Szymański.
Fred.
Szymański'nin pası Fred. Orta alanda top kaybı Fred'den. Rafa Silva. Bıraktı Abraham'a. Tammy Abraham. Arkadaşlarını bekledi.
Rafa.
Şimdi Rafa Silva ceza sahasına doğru sokulmak istedi. Sakladı topu. Svensson. Çerni, Svensson.
Just a little out with the pass. It's gone out for a throw.
Anlaşmazlık oldu Rafa Silva ile aralarında.
Anderson Talisca.
Çağlar'dan harika bir pas. Şimdi Talisca.
En-Nesyri.
En-Nesyri. Nesyri sıyrılabilecek mi?
The ball taken away from them.
Uduokhai. Thiago. Bir kez daha Uduokhai. Şimdi Jota Silva. Göğüs kontrol.
Well, he's found touchline, not teammate.
Çok sert bir pas verdi arkadaşına.
That's unfortunate.
Biraz daha yavaş oldu Rıdvan. Jota Silva indirdi.
Excellent reading of the game to win the ball.
Şimdi Rıdvan. Rıdvan sağ kanada doğru açılıyor. Svensson. Şimdi sağ kanatta Çerni'ye pas. Václav Çerni. Çerni ara pası Rafa Silva'ya.
Moving forward well.
Şaşırttı herkes orada. Ben bile şaşırdım. Şimdi ceza sahasında Çerni bıraktı Abraham'a.
How nicely and in.
Tammy Abraham.
And there's his second of the match, leading the way for the team.
Beşiktaş farkı üçe çıkardı.
The first half performance as you're likely to see.
Derbide Fenerbahçe üç sıfır geride. Nesyri sakladı. İsmail.
Asensio.
Asensio. Asensio driblingle sağ kanattan geliyor.
Asensio.
Fenerbahçe'nin hata var. Marco Asensio sakladı. Fazla geriye döndü. Gereksiz. Pasta hata var bu arada.
Turnaround in possession.
Talisca sıyrılamadı.
Excellent positioning.
Çerni. Çerni, Ndidi. Ayağı toplarla geliyor Beşiktaş. Rafa Silva bıraktı Jota Silva'ya.
There's a chance for them to go now.
Jota Silva Abraham'ı bir Oğuz Aydın, Szymański derken ilk yarı bitiyor.
Well, it looked so proper. And that's going to be it for the first forty-five minutes.
Beşiktaş ilk yarıda üç sıfırlık üstünlüğü var. Beşiktaş'ın işte taraftar reklamlara geliyor. Geçen hafta Kasımpaşa mağlubiyetinden sonra taraftarlar üzülmüştü.
Well, he's produced a masterful performance up to this point. ten out of ten.
Oğuz Aydın. Beşiktaş taraftarının büyük desteği var tribünlerde.
Goes on past the defender.
Şimdi Oğuz. Fenerbahçe'nin hata. Oğuz harika sıyrıldı ceza sahasında.
Sends into the middle.
İçeriye orta.
The defence does its work.
Talisca almak istedi. Talisca bırakmadı.
Really good pass.
Talisca bir kez daha saklıyor topu. Talisca pası Nesyri'ye.
Here's a chance here. Oh, it's in.
En-Nesyri!
Oh, yes, what a way to silence this crowd.
Herkesi şaşırttı. İlginç pozisyon. Yusuf En-Nesyri sahnede.
If we take a look at this again, it's great centre-forward play.
İşte atak böyle gelişti. Talisca,
Uses his body so well, spins his marker, and then finishes it off nice.
En-Nesyri harika bir vuruş.
Again at three one now.
Rıdvan. Rıdvan harika sıyrıldı. Sol kanatta Beşiktaş'ın hata var.
Showing good width with this attack.
Rıdvan Yılmaz. Rıdvan.
Looking to put the cross in.
Nesyri karşısında taç. Beşiktaş'ın.
That's gone out of play. Throw in to come.
Rıdvan kullandı taç atışını. Şimdi Jota Silva içeriye çevirdi Abraham'a.
It's played into the box.
Abraham indirdi. Çerni vurdu.
But it's in at the second time of asking.
Olmadı, ikinci pozisyon gol. Top ağlarda Rafa Silva.
Where was his defence? That is inexcusable.
Rafa Silva bugün benim gecem diyor. Yapıyor.
In at four one now.
Oğuz Aydın. Sol kanatta Fenerbahçe'nin hata var. Svensson araya girmek istedi. Oğuz bırakmadı. Ceza sahasına sokuldu Oğuz. Oğuz sıyrılabilecek mi?
Oh, good defending just when it was looking threatening.
Svensson kazandı topu. Hakem devam edin dedi. Çerni. Ndidi. Bıraktı Svensson'a.
Svensson.
Svensson. Uzun bir pas.
Now there could be a chance to counter.
Şimdi Abraham. Tammy Abraham önü boş. Bıraktı.
And
Orada İsmail. Yüksek bir top.
En-Nesyri'den Asensio'ya.
Marco Asensio.
Marco Asensio. Sağ kanatta Fenerbahçe'nin ortağı var.
They're not getting close enough here.
Bırakmak istedi Asensio, orada kimse yok.
Not so much given away as cleverly won.
Şimdi pas Rafa Silva'ya. Rafa Silva bıraktı Cerny'ye. Cerny geliyor Beşiktaş Cerny ile.
Trying his luck. And another!
Václav Cerny.
Full contest surely over.
Beşiktaş'ın beşinci golü Václav Cerny. Beklenmedik bir sonuç. beş bir.
So the score now five one as we restart once more.
Şimdi sol kanatta Fenerbahçe Oğuz'la bir kez daha geliyor. Derbide tarihi fark. Uzun zaman sonra En-Nesyri.
En-Nesyri.
Önü iyi sıyrıldı En-Nesyri.
And the defender left behind.
Bırakmak istedi arkadaşına.
And the attack is over. Really good defending.
Svensson. Svensson yüksek bir top. Şimdi Cerny. Pası iyi Rafa Silva'ya.
Rafa Silva.
Rafa Silva bıraktı Abraham'a.
A chance now for a quick transition.
Tammy Abraham. Orada savunma araya giriyor Fenerbahçe'de.
That ultimately has come to nothing.
Çağlar. İsmail bıraktı Fred'e. Fred'den Szymański'ye. Szymański sol kanatta Oğuz. Şimdi Talisca. Oğuz'a bir kez daha bırakıyor. Oğuz Aydın döndü Szymański'ye.
Szymański.
Şimdi Talisca. Sol kanattan Talisca ile geliyor Beşiktaş.
Fred.
Fenerbahçe. Arkadaşlar hatırladım orada.
Can he finish?
Bu arada Ersin.
And the goalkeeper does what he's there to do.
Ersin kurtarıyor. Şimdi Asensio ortayı yapacak. Yanında bir arkadaşı var. Paslaşarak kullanmayı tercih etti.
A short corner taken.
Orta geldi içeriye doğru.
Now, could this be attack?
Kafa vuruşu savunmadan sekti.
There still could be something happening here.
Şimdi Talisca. Anderson Talisca vurdu, olmadı. Bu arada müthiş bir gol.
And it's in. Nothing more than consolation at this stage, but it is at least something for their fans to cheer.
Çağlar attı. Top ağlarda fark üç. Çağlar'ın golü Fenerbahçe'de. Orkun. Ndidi bıraktı Cerny'ye. Cerny de Svensson'a bıraktı.
Jonas Svensson.
Svensson. Cerny. Cerny ile atak sürüyor. Václav Cerny.
Pushing forward now to make the right choice.
Cerny içeriye çevirdi. Tammy Abraham.
He'll take this on.
Abraham kaleci çıkardı.
And the keeper's done really well to keep.
Ederson Moraes. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben FIFA Delisi, sevgilerle.